Merhaba sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün BMW E92 M3 modu bizlerle birlikte. Bak bugüne kadar gördüğüm çizimleri en iyi E92 M3 modu. RDA Garage'ın ellerine sağlık. Furkan'ın yine hakkını vermiş bu işin. Size arabanın çizimlerini göstereyim şöyle. Bak en ufak bir sıkıntı yok. Mesela farları yaktın. Arka stoplar ne çok aydınlık ne de böyle çok karanlık kalıyor. Dedim çok pembeleşiyor gibi. En ufak bir sıkıntı yok. Modun datası vesaire çok güzel yazılmış. Bu ışıklandırma vesaire anlamında. Keza arabanın içi de aynı şekilde. Mesela şöyle bak, iç döşemeler çok kaliteli. Ha şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Araba deri koltuk. Yani kumaş koltuk olduğu zaman Furkan daha da bir harikalar yaratıyor. Ya da yaptığı iş daha bir ön plana çıkıyor diyeyim. Şöyle yolumuza da çıkalım E92 M3'ümüzle. Sizlere modla ilgili söylemem gereken en önemli detay şu ama. Yani bak bu modla çok güzel klip çekebilirsin, fotoğraf çekebilirsin, pistte çok güzel süre kasabilirsin. Ama böyle fazla süre kasmalık bir mod değil. Yani ben Furkan bana sağ olsun modu kimseyle paylaşmadan önce atmıştı. Abi videosunu çekmek istersen ilk sen çek gibisinden. Eksik olmasın. Ama ben tabii işten güçten vakit bulup çekemedim. Kardeşim sen çok ince düşünmüşsün ama ben <laughs> yetiştiremedim, kusura bakma, bugüne nasipmiş bu video. Ben modu ilk oynadığımda Furkan'a dedim ki Furkan'cığım mod çok güzel ama birkaç eksiği var. Bu birkaç eksik de nedir? Araba dedim yanlamıyor kanka. Zaten dedi abi ben dedi piyasa yapmalık bir mod yapmadım bunu dedi. Biraz daha böyle Nürburgring'e girip dedi süre kasarsan dedi daha keyifli bir mod dedi. Ya ben çok pist kafasını sevmiyorum. Buna videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim. Şöyle söyleyeyim. Ben de Furkan'a şunu demiştim. Arabanın lastiklerine drift lastiği koyup yanına not realistic gibi bir şey yazıp şanzıman oranlarının oraya da işte Numiez'deki E30 gibi mesela E30 kupe gibi yani drift yazabilirsin veyahut da işte ne bileyim drift'e uygun bir oran seçip yandan yana not realistic yazabilirsin dedim. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bunu yaparsa mod daha fazla kişiye hitap ederdi. Ama Furkan'ın daha fazla kişiye hitap etmek gibi bir şeysi yok. Yani amacı yok. Yani Furkan gerçek hayattaki beğendiği arabaları oyuna en kaliteli şekilde aktarıp harika 3D modellerle bunu ve datasıyla bunu oyuna aktarabilen bir mod yapımcısı. Ki bu anlamda da kendini çok güzel geliştirmiş bence. Az alıştan sürelim.
Bak şöyle söyleyeyim. Yani piyasa işi mod yapmıyor olabilir. Ama piyasa işi diyebildiğiniz çoğu modda Furkan'ın parmağı vardır. Nasıl vardır? Bugün Nümi Ezgek Garaj'da oynadığınız tüm arabalarda belki de Furkan'ın muhakkak bir desteği, bir katkısı vardır. Bazı kahramanlar pelerin takmazlar, görünmezler ama her zaman kahramandırlar. Furkan da o kahramanlardan birisi kardeşim benim. Bütün emeklerinden dolayı her anlamda teşekkür ederiz. Piyasaya güzel işler çıkartıyorsunuz. Şimdi geldi gelelim şu pist mevzusuna. Bak şöyle söyleyeyim. Need for Speed'den örnek vereceğim. Benim Need for Speed serüvenim Need for Speed 2 SE ile başladı. Bak Underground 2 değil, Need for Speed 2 SE çok değişik bir oyundur. Ardından Underground 1 çıktı. O aralar Midtown Madness demişim. Midnight Club falan çıkmıştı. Bunlar hep böyle Tokyo Drift filminden esinlenilmiş, arabaları modifiye edebildiğimiz, açık dünyada sokakta gezebildiğimiz ve sokakta yarıştığımız oyunlardı ki devrim niteliğindeydi. Ardından Underground 2 geldi 2004'te ve kasıp kavurdu abi. Underground 1'in bütün eksiklerini tamamlamıştı. Yani modifiye grafik arabalar anlamında. Gerçekten çok başarılıydı. Ki ben hala oynarım bak, bazı oyunlar eskimez. 2005 yılında çıkmış oyun. 25 yılında hala oynanır. Bu arada Underground 2'de çekelim lütfen, yorumlara yazın. Yani formattan önce becerememiştim çünkü ekrana uyduramamıştım oyun için. İnşallah bir daha bir deneyeceğim. Ardından Most Wanted çıktı. Hikayesi falan çok güzeldi. Ondan sonra Carbon çıktı. Biraz tutuldu ama yine de çok fazla tutulmadı işin açığı. Şu kulaklığı biraz çıkardım ki çok kulağım <laughs> terledi. Çok fazla tutulmadı işin açığı. Yani şöyle söyleyeyim. Ondan sonra ne çıkmıştı? Undercover çıktı. Yine tutulmadı. Optimizasyonu yoktu. En son Pro Street çıktı. Yani adı Street'ti ama kesinlikle bir Street oyun değildi. Yani sokak oyunu değildi. Pist kafasına girmişti Need for Speed. Ben orada uzaklaştım. Ardından zaten Shift serisi geldi. Komple pist. Tabii Need for Speed seviyoruz. İndirdik, şans verdik. Ama ben o gün pist oyunlarının bana göre olmadığını anladım. Hala şey diyenleriniz var mesela. Abi işte Moza aldı. Siz şu araba çok bayıldı bu arada. Hani Moza aldım, bir iRacing mi girsen, Assetto'da süre mi kassan gibi. Bak belki yapsam, kendimi bu alanda geliştirsem çok başka bir kariyerim de olabilir. Bakarsın bir gün, hiç belli olmaz bu işler. Ama bunun için önce bir şans vermem gerekiyor. Ve hala neden vermediğimi bilmiyorum. İnşallah bir gün vereceğim ama <laughs> o gün yine bugün değildi. Agalarım benim anlatacaklarım bu kadardı. Yani arabayı çok beğendim. Bu arada kliplerde falan çok kullanacağız böyle editli videolarda. Ama yanlamak için ben yine Numezin E92'de devam ederim.
Ama bak şöyle söyleyeyim. Harika olmuş. Bu arada Furkan şu anda da E46'ya güncelleme getiriyor. Eğer ki onun benim dediğim gibi hem pist hem sokak kafasında böyle ayrı bir şekilde yani ayarlanabilir bir şekilde pit menüsünden çıkmasını istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Muhakkak Furkan bu yorumları okuyacaktır çünkü. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Modun indirme linkine bu videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Keza çok daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız RDA Garage'ın Discord sunucusunu bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Kesinlikle reklamlı, sponsorlu falan bir içerik değil. Yani Furkan benim kardeşimdir. Yaptığı her modu bugüne kadar denemişimdir. Eksik olmasın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olmadıysanız hala lütfen abone olun. Videoyu beğenmediyseniz beğenin. Bir de hype mevzusu çıktı. Oradan da bir hype çakarsanız çok güzel olur. Zaten bu ara beni yorumlarda gerçekten yalnız bırakmıyorsunuz. Eksik olmayın. Çok mutlu oluyorum yorumlarınız geldikçe. Böyle şu virajı da bir tatlı bağlayalım. Çok da müsaade etmiyor makine ama bir şeyler yapıyoruz yine. Furkan ne kadar pit kafasında da yapsa biz serseriliğe devam. Haydi esenlikle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.